Kanalımızı yeni keşfetmişseniz daha fazla video için aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve her gün yeni videoları görmek istiyorsanız oradaki zile yumruk atmayı unutmayın. Aşağıya yorum yapmayı da unutmayın. Bu videodan keyif alacağınızı düşünüyorum. İyi seyirler. Selamünaleyküm kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte Roblox'a Roblox'a meydan okuyorum serisini çekeceğiz. Bence bu bölüm en güzel bölümlerden biri olacak çünkü çok farklı, çok güzel maddeler var. Zorlanacağım yaparken ama yapacağım, sizler için yapacağım arkadaşlar. Yani ondan bir like atmayı unutmayın. Hatta şu an çok gaza geldim. Eski yaptığım huylardan birini daha yapacağım. Bu videoya kaç like isteyelim? Kaç like, kaç like, kaç like? beş yüz yaptık, altı yüz yaptık, yedi yüz yaparız da sizleri zorlamak istemiyorum arkadaşlar. altı yüz elli like istiyorum. Ee, bu videoya altı yüz elli like gelirse toplam yüz Robux dağıtacağım. yirmi beş yirmi beş, yani toplam dört kişiye yirmi beş Robux vereceğim. yüz Robux. Yani ondan bu videoyu altı yüz elli like yapmanızı istiyorum ve aşağı yorumlar kısmına Roblox'taki isminizi yazmayı unutmayın ve son olarak Roblox grubuna da gelin. Bunları yaptığınızda arkanıza yaslanın ve Robux'u bekleyin diyorum. Evet ve son olarak şunu da söyleyeceğim. Bazı arkadaşlar e, Roblox'a meydan okuyorum maddelerin sadece Roblox'a meydan okuyorum videolarında yazacaklarını falan sanmış arkadaşlar. Bunda hiç ilgisi yok. Roblox'a meydan okuyorum maddelerin her videoya yazma şansınız var. İşte mesela son videomuz Tofaş videosuna da yazdığınızda onları ben buluyorum, okuyorum. Yani ondan sıkıntı yok. E, sizler bu konuda özgürsünüz diyorum. Artık sabırsızlandım. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, çok kısa maddeler yaptım. Çünkü daha da maddemiz vardı. Hem saat geç oldu, hem de artık benim e, nasıl diyeyim, heyecanım kalmadı, bir e, gücüm kalmadı. Çok vakit harcadım bir şeyde. Şimdi sabah ezanı okunacak. Ondan ben hemen e, bence yatayım arkadaşlar. Çok uykum da var zaten. Çok erken kalktım, geç yaptım falan, neyse. Evet, e, bu videomuz bu kadardı. E, kendinize iyi bakın. Farklı bir video görüşmek üzere. Bay bay.